Dövene elsiz, Yunus ifadesiyle sövene dilsiz ve gönlümüzü kırarlarsa gönülsüz olma, çağın insanlığının hususi bir şiarıdır ve şiarı olmalıdır. Fakat bunlar şahsi haklardadır. Anma hakkı bahis mevzu olduğu bir yerde, milletin hukukuna tecavüz edildiği bir yerde, millet zarar gördüğü ve zayi edildiği bir yerde, orada hoş görmek, bağışlamak bizi aşan mevzulardır. Bir tarafta kobralar, yılanlar, biri dişini gösteriyor, öbürü kuyruğunu dikmiş yürüyorsa şayet, orada biz o yılanı, o akrebi hoş göremeyiz. Onları hoş görmek, hakları çiğnenen bir sürü hakları görmemezlikten gelme demektir. Sokulan o mazlumların, o mağdurların, o mahkumların hukukunun çiğnendiğini kale almama demektir. Bu en büyük bir haksızlıktır. Onun için nerede insan hoş görecek, nerede hoş görmeyecek bunu çok iyi belirlemesi lazımdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifrat ve tefrit ortasında bu mevzuda en güzel örneklerin biricik kahramanıdır.